Burada toplanmamızın nedeni toplumu şekillendiren öğretmenliğin uzmanlık gerektiren bir meslek olduğunu ve çocuklarımıza bilgi ve davranış kazandırarak topluma yararlı bir insan olmaları için emek harcayan öğretmenlik mesleğini hafife alan ve öğretmenlik mesleğini anlamayanları uyarmak içindir. Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Hasan Özvarnalı İlkokulu'nda Süper Silivri nokta com internet sitesinde bir öğretmenimize yönelik gerçeklere dayanmayan bir haber yayınlanmıştır. Öğretmenimizin açık isminin geçtiği haberde iddialar gerçekmiş gibi yansıtılarak meslek onuru ayaklar altına alınmış, kişilik haklarına saldırıda bulunulmuştur. Olaya dayanak olan iddia sınıfın diğer velileri ve öğrencileri tarafından yalanlanmış, hatta yazdıkları dilekçelerle bu olayı resmileştirilmişlerdir. Bu tepkiler üzerine yazıda, yazıyı yazan Cem Güner adlı gazeteci öğretmenlere hedef alan hakaret içerikli bir yazı daha yayınlamış ve bu olayı ulusal basına taşımıştır. Gazeteci Cem Güner, Silivri'deki tüm eğitimcilere öfkesini kusmuş ve öğretmenlere müsvedde tabiri kullanarak eğitim mafyası yakıştırmasında bulunmuştur. on bir Aralık iki bin dört yılında Hürriyet Gazetesi'nin sürmanşetten verdiği haberle deşifre olan Cem Güner adlı internet gazetecisi daha önce belediye başkanından birçok siyasi parti temsilcisine yaptığı şantajlarla tanınan ve davranış bozuklukları gösteren bir kişidir. Bu ve buna benzer olayları iyice araştırmadan taraflı ve kasıtlı haber yapan, tüm eğitim çalışanları olarak biz öğretmenlere hakaret eden Cem Güner adlı gazeteciyi kınıyor ve protesto ediyoruz. Bizim hareketimiz yanlış bir eylem yapan bir meslektaşımızı değil, haksızca suçlanan ve karalanmaya çalışılan bir meslektaşımıza sahip çıkmaktır. Öğretmenlik mesleğinin önemini bilmeyen ve hafife alanlara birazcık mesleğimizin zorluklarını ve kutsallığını anlatalım isterseniz. Değerli arkadaşlar, öğretmenler tarih boyunca topluma örnek olmakla kalmayıp aynı zamanda toplumu kurtaran, refaha kavuşturan, aydınlığa çıkaran bireyler yetiştirmişlerdir. Atatürk'ün işaret ettiği gibi eğiticiden, öğretmenden yoksun bir millet henüz millet namını almak yeteneğine kavuşmamıştır. Öğretmene değer vermeyen, ona itibar etmeyen, öğretmenin önemini kavrayamayan bir toplum ve bir millet geleceğini onarılması zor ve imkansız sıkıntılara sokmakta ve hüsrana uğramaktadır.
Öğretmenliğin en büyük tutkusu çocuk sevgisidir. Öğretmenlerin en büyük mutluluğu ise öğrencilerin hayata atılmış, ülkesine yararlı bir meslek sahibi olduklarını görmektir. Çocuğun okulda yaşadığı her türlü sorunun çözümünde hep yanında öğretmen vardır. Öğretmen her zaman fedakardır. Öğretmen çevresine ışık veren ve zamanla, zamanla eriyen bir mum gibidir. Okul öğretmen öğrenci üçgeninde bilgi ve davranış kazanılan okul ortamında çocuk okumayı yazmayı, sevgiyi, saygıyı ve sosyalleşmeyi öğrenir. Lütfen Fatih Sultan Mehmet'i hatırlayınız. Akşemseddin'i de hatırlayınız. Ve Fatih Sultan Mehmet'in öğretmenine gösterdiği hürmeti de hatırlayınız. Çünkü öğretmen kendisine emanet eden çocukları ve gençleri her türlü fedakarlıklara katlanarak aklın ve bilimin ışığında yetiştirmeye ve hayata hazırlamaya, onları ahlaklı, karakterli, kişilikli, vatanını ve milletini seven, hür ve bilimsel düşünce gücüne sahip birer fert olarak topluma kazandırmaya çalışmakta ve gayret göstermektedir. Hazreti Ali bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum demiştir. Öğretmenler kimi zaman dadı, kimi zaman anne baba, kimi zaman rehber olarak çocukları yarın hazırlamaya çalışıyor. Son zamanlarda öğretmenlere yönelik geliştirilen şiddet, mesleğini küçük gösteren medya kampanyaları ve öğretmenin içinde yaşadığı sosyal, ekonomik ve kültürel zorluklar bu sürecin bir parçasıdır. Silivri'de yaşanan da tam olarak budur. Bir öğretmene iftira edip onun tüm kişilik haklarını ihlal edenler bu oyunun bir parçası olmaktan öteye gidememişlerdir. Ama biz yılmayacağız. Her alanda eğitim sisteminin bir parçası olarak, çocukların koruyucusu olarak, toplumda yol gösterici olarak ve hatta gelecek nesillerin mimarları olarak mücadelemizin devam ettiği gibi mesleğimizin onuru için de mücadele edeceğiz. Meslektaşlarımıza yapılan haksızlık, haksızlıklara karşı susmayacağız. Mesleğimiz onurumuz olacaktır. Basın açıklamamıza katılan Eğitim İş ve Türk Eğitim Sen üyelerine, başkan ve yöneticilerine, basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Umarım bu olayı bir daha Silivri'de yaşamak e, nasip olmaz diye son olarak söyleyeceğimiz bunlar.
Ben Hasan Özvarnalı İlköğretim Okulu'nda üç C sınıfının Cem Özgen Kolay'ın çocuğum var, Antep'e Şimşek. Velisiyim. İlkokul birinci sınıftan beri çocuğum Cem Özgen Kolay'da. Biz bütün veliler olarak Cem Bey'den çok memnunuz. Gerek çocukların ahlaki, gerekse eğitim, gerek davranış olarak çocuklara çok şey katmakta. Dolayısıyla böyle bir olay bizi çok üzdü. İlk günden beri biz Cem Bey'le ilgili hep olumlu şey, tepkiler alıyoruz. Bunu bütün okulda çok iyi biliyor zaten. Diğer veliler ve çocuklar bu konuda e, çok üzüntü duydular, çok kaygılandılar. Zaten biz e, sınıf adına ve çocuklarımızın adı, adına dilekçe yazıp e, burada Milli Eğitim Müdürlüğü'ne e, bir dilekçeyle bu kaygımızı da e, sunmuş bulunuyoruz. E, dolayısıyla e, e, bir öğretmen kolay yetişmiyor. Bizim çocuklarımız da birer öğrenci. E, ve böyle bir karalama kampanyası. E, dolayısıyla böyle bu velinin e, psikolojik sorunlar olduğunu düşünüyorum. E, bu konuda hani çocuklarımızın eğitimiyle ilgili sadece öğretmenlere değil, anne babalara da çok iş düşmekte. E, çocukların e, eğitim ve e, ahlaki durumlarıyla ilgili e, bizim de katkıda bulunmamız lazım olduğuna inanıyorum. Cem Bey'in sonuna kadar e, arkasındayız. Onu çok seviyoruz. E, her zaman e, takdirle karşılıyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben Ümmühan Bol, Hasan Özvarnalı sınıfı okulunda, Cem Bey'in sınıfında Muhammed Derda Bolat isminde e, bir oğlum var. Öğretmenimizin sonuna kadar arkasındayız. Böyle bir şey yapmadığına sonuna kadar güveniyoruz. Bize bu güveni verdiği için de ona çok teşekkür ediyoruz. Başarılarından dolayı, dürüstlüğünden, ahlakından hiçbir şüphemiz yok. Tamamen atılan iftiradır. Bu yapan e, gazeteci müsveddesini de kınıyoruz. Tamamen e, öğretmenimizin arkasındayız.
Evet, gayet.
Çocuklar Özvarnalı üç C sınıfında Sudenaz Yürekli'nin annesiyim. İsmi Dilek Yürekli. Öğretmenimize yapılan bu asılsız iddiayı kınıyoruz. Ee, öğretmenimizin sonuna kadar arkasındayız. Zaten ne gerekiyorsa destek olarak her şeyi yaptığımıza inanıyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Ben de Cem Bey'in velisiyim. Benim çocuğum da Cem Bey'de okuyor ve e, böyle bir şeyi kınıyoruz. O kadar öğrencinin içinde tek bir öğrencinin çıkması bizi çok zorunda bıraktı. Ve böyle şeylere çok üzülüyoruz. Öğretmenimizin her zaman arkasındayız. Cem Hoca'nın